Her anın aklımda, her kıvrımın sanmasınlar.
Her anın aklımda, her kıvrımın. Sanmasınlar asla seni benden ayrı.
Savrulur savrulur.
Savrulur savrulur saçlarımda yazın. Seni koysunlar bir tek hanlarun.
Lan Feyiz.
Ofiste bağırıyorsun, yanı başımızda komşu varken umuma açık parkta bağırmıyorsun değil mi? Bağır, burada bir kere bağır, at.
Umuma, Umuma Açık Park'ta bağırmam çünkü şu an an itibariyle Kadıköy Belediyesi'ndeyiz. Buradan da Kadıköy Belediyesi'ne bir moral alkışı.
Evet, buradan Bartu Küçükçağlayan'a, Kaan Sekban'a, Melikşah Altuntaş'a, Caner Özyurtlu'ya toplu selam.
Ver bir keyto. Bakalım bugün başımıza ne gelecek.
Şey, fa, fi, hoy, fi, hoy,
Bugün objektifin karşısında görmeye alışık olduğunuz iki isim halka açık bir alandalar. Bugün neden buradalar diye soracak olursanız halkın içinden bizi güldürmeye niyetli insanları arıyoruz. Eğer ki gelip bizi burada güldürebilirseniz yüz lira kazanacaksınız.
fi, umune, ha. Parkta video mu çekilir? Çok gerginim şu an ya.
Niye ya?
Ne alaka lan, bebek mebek ağlıyor orada.
Özcanlı işin havalimanı sahnesini nerede çektin?
Bu arada dayılar ne kadar etil alkol içiyormuş parkta. Ben yeni görüyorum onu. Sen hep elit alkol içiyorsun. Sen, seni daha dayı olmana var.
Ben evet evet evet. Az önce altmış beş yaşındaki bir abimiz beni uyarmaya geldi ama belli ki benim altmış beş yaşındaki halimde sevgili Ertan onu durdurdu.
Uyarmaya değil, alkol teklif etmeye de geliyor olabilir izliyorsa ya.
Patron pisiz başlayalım o zaman inceden. Arkadaşlar bizi güldürüp para kazanmak isteyen arkadaşımız varsa çünkü çünkü bağıracağım oğlum dur.
Bağırsana baba, ofiste bağırıyorsun hadi. <laughs>
YouTube'dan çıktı olay. Güldür yüz lira kazan.
Göster abi canlı inansın.
yüz lira görmediniz mi hiç ya?
Biz bu arada harbiden belediyenin güldürü hizmeti değiliz. Video çekmek için yapıyoruz ya.
Şöyle bir şey yapalım. Gel kardeşim, gerçekten mizahına güveniyor musun? Ona göre sıraya alacağım seni.
Yo, güvenmiyorum ama geleyim.
Pekala. yüz lira için canla başla mücadele ederim diyorsun.
Ederim.
Pekala. Zıbap.
Uş.
Tamamdır. Nereden geliyorsun?
Ben Denizli'den geliyorum.
Denizli'den geliyorsun. Pekala.
Gerçekten mi?
Evet.
Denizli Spor'la aran nasıl?
Denizli Spor'la aram yok ya.
Forma ister misin bir tane?
Yorulmadın, yorulmadın a**ına koyayım ya.
Niye iki bond çanta?
King gerçekten Denizli'den mi geldin?
Harbiden Denizli'den geldim.
Ben senin büyük bir yalancı olduğuna inanıyorum.
Harbiden mi?
Şimdi şöyle açıklama yapayım o zaman. Norm Denizli'den geldim, biletimi mi göstereyim?
Denizli'den gelmemişsin işte. Ha yok, açıklamanı dinliyorum. Şimdi şöyle diye girdin ya ben.
Haha, başlamadın değil mi? Ben gülmeye başladım çünkü.
<laughs> Ha siktir. Ulan sana yüz lira vereceğim. Ay a**ına koyayım ya.
Ver ver bana yüz lira ver.
Boş yere bana. Al ya.
Eyvallah. Ulan ne karlı işmiş be.
Ne okuyorsun?
Mekatronik mühendisliği.
Senin sesin nasıl Çabi'nin aynısı ki?
Zaten kuzeni sayılırım.
Yok canım.
Ne diyorsun ya?
Aynen.
Çabi seninle görüşmüyor mu artık?
Görüşmüyor.
Ciddi misin?
Aynen. Ben ondan daha fazla ünlü olurum diye kıskandı biraz.
Daha fazla Samsung reklamı alırsın diye.
Sorma abi.
Ee, s**tir git Çabi.
Bir git Çabi. O da o da buranın adamı.
Git Çabi.
O da o da buranın adamı.
Onun yeri mi? Pekala kral. Bizi nasıl güldüreceksin? Yaklaşık yetmiş beş dakikan var. Doya doya kullan.
Şimdi ben yalan yok. Ee, ev arkadaşım bana attı sizin story'yi. Dedi ki.
Puah! Başlamadın değil mi?
Ya bir dur ya. Abi ya bununla yapılmaz ki ama ya.
Abi gülüyorum ama ya. Puah!
Dedi ki git dedi, şansın dene dedi.
Hayır diyorum.
Ben dedim ki tamam, yazdım, çağırdınız, geldim. E, kafamda hiçbir şey yok bu arada. Sen niye sürekli ben yalancıymışım gibi bakıyorsun bana?
Ses Çabi, görüntü Çabi değil. Delireceğim, korsan Çabi gibi ya.
Ya bak mesela sana bir tane örnek vereyim. Neydi adın?
Abdullah.
Taci. Geldim ben Denizli Spor'dan dedim. Bak Mesut'un gözüne baktım. Bak böyle yaptım. Mesut abi merhabalar. yüz lira için geldim. Hazırsak başlayayım.
<laughs> Bak bitti.
Bir şey diyeceğim, geldiğim gibi güldürdüm, kazanmadım mı? Ben onu çözemedim ya.
Hayır moruk. Şimdi başladı. Bizi güldürmek çok kolay ya.
Biz dalağa çok düşük insanlarız.
Ben dedim ki ben inat ettim, güldürmeyeceğim dedim.
beş lira vereyim sana.
Bence beş liradır.
Marmaray şey versek ücreti.
Kaç lira Marmaray?
sekiz kesiyor.
Kestik burayı.
Aa, Marmaray'ın kaç lira olduğunu bilmiyor musun?
Bir dakika, Marmaray yirmi yedi lira ha.
sekiz.
sekiz.
on liralık eğlendirdin.
Tamam. Allah bereket.
Arkadaşımıza moral alkışı. İyi güldük ha, iyi güldük. Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun. Güldürmek istemez misiniz? Gelin sizle bir röportaj yapalım. Nerede kayıyoruz?
Kalamış, Maltepe, Beşiktaş Meydan.
Pekala, siz? Pekala. Sen Stranger Things'te oynadın mı?
Bilmem yani oynamışımdır.
Buradan sevdiğine bir selam yollamak ister misin?
Herkese selam yolluyorum. Hepinizi çok seviyorum.
Çünkü herkesi seviyor. Greenpeace.
Dikkat edin kendinize. İsimleriniz?
Rambo.
Rambo mu?
Evet.
Rambo'nun neyi oluyorsun?
Ben direkt Rambo'yum.
Direkt Rambo'su sen? Pekala. Rambo ve Rabia'ya moral alkışı. Rambo. Nerede bıçağın? Sıradaki arkadaşımızı alalım.
Merhaba, hoş geldin. İsmin ne kral?
İsmim benim Ozan. Keşke İtalya'dan falan gelseydim ama İstanbul'dan geldim.
İtalya'nın neresinden gelirdin gelsen? Monaco. Patron İtalya'da mıydı Monaco?
Moruk mesela biz güldürene yüz lira veriyoruz ya, senin her hamlende böyle bize bir yüz lira vermen gerekecek.
Evet öyle, o yüzden geldim zaten. Ya ben bir de kumar borcum var, onu kapatırım diye geldim ya.
Orayla bu büro ilgileniyor. Ben ilgilenmiyorum.
İşte onun için.
Ben mizahla. Buyurun hocam.
Abi bir de bir elini öpebilir miyim ya? Çok içimden geldi.
Estağfurullah hocam. on lira verin maksimum. Ee, estağfurullah, estağfurullah. on lira. Arkadaşımıza da moral alkışı. Emek abi sonuçta yani. Emek. Ve aleyhine aleykümselam.
Aleykümselam, aleykümselam. Hiç güldürecek gibi durmuyorsun.
Ben Fruit Ninja için gelmiştim. O yüzden böyle giyindim.
Bize bugün ne yapacaksın Ali?
Bir kuple şarkı söyleyeceğim.
Gerçekten mi?
Komik bir şarkı mı?
Benim çok sevdiğim bir şarkı.
Pekala, lütfen dinliyoruz. İlk mısrada güldüm.
Saklambaçta ebeyim, üç günlük
Bir bebeğim resetledim.
resetledim hayatımı, yeni aşklara gebeyim. Gebeyim. Gebe, gebe, gebe.
Ananın aksisi gibi helal olsun. Bravo.
Helal olsun kral. Zor tuttum kendimi. <laughs> Harbi zor tuttum. Moral alkışı güzeldi. İyi güldük.
Ne şarkıymış be.
Dala.
Ulan helal olsun be. Niye hiç tepki vermedin?
Uzun bir aradan sonra duydum kimin diye düşündüm. Meğer benimmiş bu rezil şarkı.
Senin... Sen...
O yüzden bir afalladım.
Rezil de deme de şimdi.
Doya doya gezeceğiz arkadaşlar. Bugün Kadıköy'deyiz. Yarın Anadolu'nun neresindeyiz patron? Antep'teyiz.
Hocam merhaba.
Merhaba.
İsmim Fatih Burak. Soy ismim Helvayiyen.
Helva yiyen.
Evet ve ben soy isimden dolayı çok mağdurum ve beni ilk mağdur eden kişilerden biri de Bilal Hancı.
Sebep hocam?
Neden?
Bundan takribi yedi sekiz sene önce on dört yaşlarında bir çocuktum. Bilal Hancı'yla bir muhabbetimiz olmuştu.
Ne gibi?
Benim yakın bir arkadaşımla birlikte çok yakın bir samimiyetleri vardı ve ben de on dört on beş yaşında bir çocuk olarak ondan bir hayran olarak video istedim.
Hoppa.
Bu video isteğini kırmadı. Fatih Burak diyerek videoyu çekti. Sonra hiçbir arkadaşım bana inanmadı. Dediler ki bir sürü Fatih Burak var. Yani git ne alaka falan. Ondan sonra ben bir de soyadımla birlikte söylemesini istedim videoyu. O şekilde göndermesini tekrardan rica ettik. Ondan sonra Bilal Hancı bunun gerçek olduğuna inanmadı. Dedik yani dalga geçiyorsunuz, o yüzden yok kardeşim video falan gibisinden tepkiler verdiler. Video atmadı. Beni o gün yok saydı. Ben de bugün buraya geldim kendimi kanıtlamak için.
yüz lira. yüz lira. Bilal'le yaşadığım bu olay için.
Hocam henüz bitmedi. Bir de ona bir şiir yazdım ben.
Aa, komik mi? Dur şimdi bir dakika. Adın soyadın neydi?
Fatih Burak Helvayyan.
Fatih Burak Helva'ya. Sen Fatih Burak de. Belki yanlış.
Fatih Burak Helvayı yiyen şu an Kadıköy'de çekimdeyiz. Bundan yıllar önce video istemiş senden göndermemişsin. Acil bir şekilde gönder, çocuğa göndereceğim. Hallediyorum.
Şiirimi okuyabilir miyim?
Nece okuyacaksın şiiri? Lazca mı?
Evet.
Pekala.
Mohtice.
Trabzon'da dereler yukarı mı akay? Bilal Hancı beni hala çocuk sana. O kadarcık uşağın duyguları yok muydu? Ya mermiden hızlı koşaysın ya da yağlı yedin ağzın gaya.
Vay be. Helal olsun. Kral, tebrik ediyoruz seni.
Teşekkür ederim.
Arkadaşımıza bir moral alkışı. Çünkü çok zor günlerden geçiyoruz. Pandemi hala devam ediyor. Merhaba.
Merhaba.
İsminiz?
Ecrin.
Elvin.
Ecrin.
Ecrin, Ecrin.
Ecrin. Nerelisiniz?
Sivaslıyım.
Ecrin ağlıyor musun?
Hayır.
Ha ben de öyle yarışmaya duygulandığını sandım.
<laughs> Ali abi, Mesut abi. Ben paramı alıp gideyim, tek kızım zaten. Ta bahçeli evlerden geldim ya.
Bahçeli Evlere elli çalışır.
<laughs> Ya.
Ama bir şey olması lazım. Bahçeli Evler neresi?
Bir şey diyeceğim. Kadıköy'de ne tek başına güldüren kızlar var.
Soğanla.
Basın sitesine yakınsın.
Yap iki şaka.
Peki bir şey yani. Sadece bir şey yani. Ali ile Mesut'u bir böyle bir tek tebessüm ettirmek için.
Kızım.
Güldüm güldüm. Güldüm, yapacak bir şey yok.
elli ver, elli ver Allah kahretsin. Ver elli ver.
Güldüm vallahi güldüm yani. En son kızdaki tonlama güldürdü yani. Tabii ki. on lira alayım. Sarılma bedeli.
Ha bana da.
Ecrin Hanım'a da bir moral alkışı. Çünkü çok zorlu bir etaptı.
Ulan tam da semtimde çekiyoruz. Niye böyle oluyor ya? Daha komik semt var mı?
E, yok muydu Kadıköy'de? Aa,
Ali bebeğim.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsın kral?
ya genel gülüyorum hocam ya. Vallahi billahi genel.
İyi misiniz?
Eyvallah, Allah razı olsun. Nedir bu tiplemenin adı?
Tiplememin adı Ali Biçim'in.
Babaanne fantezisi.
Enteresan, izlemek isterim.
Herhangi bir skeç hazırlamadım.
Az önceki kadın sesini nasıl yaptınız hocam? Bu büyük bir yetenek.
Yani bilmiyorum, her an çıkabiliyor kendi kendine.
Halil Söyletmez'in geçmişi gibisin. Ben sana diyeyim üç yıl ömrüm var, sonra lokmacı açarsın.
Nedir hocam performansınız?
Performansım senin üstüne yürüyeceğim biraz. Fantezine böyle biraz seni dürteceğim.
Buyurun hocam, sahne sizin.
Yanına gelebilir miyim?
Gelin hocam. Hocam tahrik olurum, yapmayın.
Onun için geliyorum. Bacağıma dokunsana. Hadi. Bak. Ağda yaptım senin için.
Allah çarpsın gülmüyorum ya.
Hadi Ali.
Çok utanıyorum ya.
Hadi.
Ne diyorsun ya? Çok kararsız kaldım baba.
Ne kararsız kaldın manyak manyak. Gülmek için mi kararsız kaldın, ne s**mek için mi onu söyle de bari.
Baboli kararsız kaldım şu an.
Ali abi ben bir şeyler görüyorum.
Ne diyorsun patron, ne yapayım?
Abi verme para mara.
Verilir mi? Ha yüz lira. Pekala. Kral, inanılmaz bir performans.
Helal olsun.
Ya abi ben sana iki yüz lira vereyim, evine, evine erken git.
Vallahi billahi. Ben mi?
Evet.
beş yüz lira vereyim, bir daha Kadıköy'e gelme.
Ver.
Okey misin?
Okey. Ver abi. Bir daha gelmem.
Ulan boş yere beş yüzlük oldu.
Ama görürsem Kadıköy'de, Mercan'ın orada falan.
Ama bundan sonra Kadıköy'de
Ver dört, dört yüz ver.
Kendi çantandan versene abi, ben vermiyorum para.
dört yüz ver. Fatura kesiyor musun?
K D V dahil beş yüz.
Kadıköy yok artık. Güzel güldürdün ha.
Helal olsun.
Yürü görelim bakalım. Jivanji.
Evet, sıradaki performans hastası arkadaşımız Serhat.
Serhat ben hocam.
Serhat.
Aynen.
Neyle uğraşıyoruz Serhat Bey?
Ee, öğrenciyim hocam.
Hangi okul?
İsim vermeyeyim, reklam olmasın.
Yo, buyurun.
Olsun ya.
İstanbul Aydın Üniversitesi'ne gitmiyorum sayılır.
Hangi kampüs?
Bir tane kampüs var zaten, Florya.
Florya'da.
Ayaklar kaç numara?
kırk altı.
Aramıza hoş geldin.
Güzel. İyi ayak numarası.
Aramıza hoş geldin.
Bu arada mikrofonu çok beğendim.
Ananın ki. Saçmalama ya.
Dur baba. Kaparsa tehlike.
Abi Ülker çikolatalı gofret çaldı da üç tane. Ondan verin gidiyor.
Sen tanıyor musun köpeği?
Az önce tanıştık.
Pekala.
Kadıköy'de çaldı bir de ulan.
Serhat Bey, bize nasıl bir performans yapacaksınız ki eski çocuk yıldız Mesut Can Tomay yerinden...
Seni sır.
Ananı s**eyim.
Heh Rex.
Rex. Seni bir kapsa ne gülerim ha.
Ay yaşta iyisin.
Hocam ben bir tane soru yazdım. Mesut Can Toma'ya. Ya dur daha gülme.
Ne yazdın? Bir dur lan.
Abi ben yüz liramı alırım buradan.
Ben ona gülmedim, evet.
Mesut'cum, kadınlar altmış yaşından sonra neye takılırlar?
Tümseye mi?
Ali Biçim'in radarına.
Okey. Güzel güldürdün, iyi de çalışmışsın esprine.
kırk beş çalışır.
Güzeldi.
beş lira birine verdim.
Güzeldi.
Şimdi
Güzeldi, ben beğendim.
kırk beş mi elli mi?
bana yirmi lira bozdurma. kırk beş lira çalışır benden.
elli, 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 elli.
Yok abi on liram yok.
Ben Ali'den alayım.
on lira. Ha ver beş lira ver bana.
Al baba, beş.
Hay amına koyayım burayı yine tekele çevirdin ya.
Kral ayağına sağlık, performansına sağlık. Nereden gelmiştin?
Gaz mı?
Hop beşi aldım. Hadi bakayım.
<laughs>
Dikkat et kendine kral.
Kral dikkat et.
Kendine böyle güvenen var mı? Ses efektiyle bile güldürürüm diyen. Nerede? Nerede? Gel dayı, gel.
Aa mavi.
Şimdi tam mavi olmuşsun. Güzel makyaj. İki buçuk saat sürmüş belli ki.
Evet, yüz yirmi T L verdim. Onun parasını çıkarmaya geldim.
Çok iyi.
yüz yirmi T L neye verdin? Neyin maliyeti yüz yirmi T L burada?
Çok şaşırtacak bir şey yapacağım bu arada.
Lütfen.
Sevgili Ali Biçim'i böyle çocukluğuna geri göndereceğim.
Aa ne tesadüf.
sekiz A sınıfından Ali Biçim, okul Atafen.
Çok memnunum.
Arkadaşlarımdan ayrılacağım için çok üzgünüm.
Gülersen yerim belanı ha.
Umarım herkes kazanır.
<laughs>
Tabii ben de kazanacağım. Allah nasip ederse.
Kazanayım o zaman görürüz. Anya'yı Gonya'yı.
Güzel tonlama.
Burada biraz Atafen logosu falan çıkıyor böyle.
Güzel.
Doğru.
C D alan herkese tavsiye ederim.
Bütün arkadaşlarıma göstereceğim bu C D'yi.
Herkes Atafen'e gelsin. Küçük büyük ihtiyar.
Kızlar delikanlılar.
Atafen'i çok seviyorum. Çok güzel yıllar geçirdim.
Yıllarım geçti burada.
Çok güzel yıllarım geçti burada. Çok özür dilerim. Herkese başarılar.
Helal olsun. Helal olsun.
Society.
Ya şunu yaparak var ya daha fazla para kazanma şansın yoktu zaten.
Ve aynısını yaptın. Sana bir şey diyeceğim. Joker makyajıyla o taklidin ne alakası var?
Niye?
Society. Ben de ayrı bir palyaço olayım dedim bugün.
Güzel makyaj.
Teşekkür ederim.
Bu artık S F X'e falan giriyor.
Evet al gatıma dolmuş parası.
Sana sağlık. Evet.
Bir şey diyeceğim kral bir gelir misin? Joker'in son filmini izledin değil mi? Orada bir bathroom dance performance vardı hatırlıyor musun? Joker'in dansı. Banyoda.
Hayır, hatırlamadım.
Teşekkür ederiz. Boşuna beni buraya bir de yordun ya.
Ben sana bir örnek göstereyim mi? Gösterirsem yapabilir misin? Kopyalayabilir misin dansı?
Hadi.
Videoyu iki kere izledim.
Hadi ben Joker'i bana koydum Batman'i. Hadi bakalım yap.
Bedroom dansı iki kere mi izledin, filmi mi iki kere izledin?
Seni iki kere izledim Atafen.
Nasıldı? Ağzında bir gıy gıy bir şey yapsana.
Şu hareketler sadece. Ben de bir göreyim. Bir dur bir yerime geçeyim öyle yap. Doğru dans baba, doğru dans.
Bravo.
Aynısını yaptı yani. elli, ellilik, ellilik etti.
Al yirmi, son yirmi. Bir dalda sigara veririm maksimum, al. Al.
Güzel, paralar eksilmemiş. Sana yayınlanmayacak bir şey söyleyeceğim ama güzel bir espri olarak hayatında kült olacak.
Çok fena bir şey geliyor. Tamam.
Transilvanya'da yaşayan Ali Biçim'e ne denir?
Ne denir?
Alkışlarla uğurluyoruz seni. Ver yüz lira ya. Bana ver oğlum ya. Ananı s**eyim. Ne oluyor şu an ya?
Ebe Kadıköy'ün kedileri, ah.
Pekala. Güzel güldük.
Ne güldük ya. Hiç bir kere içten gülmedim şu şu oyun başladığından beri.
Pekala. Sıradaki arkadaşımızı rica edebilir miyiz buraya?
Bir tane.
Bilal Hancı'nın videosu geldi. Nerede arkadaş? Aç airdrop'unu.
Sevgili Fatih Burak Helva yiyen kardeşim.
Bak.
Bundan yıllar önce benden video istemişsin. Benim eşekliğim, kusura bakma, unutmuşumdur, dalmışımdır.
Bak.
Ee, işler güçler yapamadık. Özür diliyorum. Çok selamlar canım kardeşim.
Mailini rejiyle paylaş. Sana göndereceğiz bunu. Sözümüzde durduk. Sıradaki arkadaşlarımız.
Merhaba, seni tanıyoruz, seni tanımıyoruz. Doğru değil mi?
Evet. Ben en yakın arkadaşıyım Sinem Doğan.
İki kişi buraya çıktığınıza göre çok böyle yani Sultans of the Dance, evet bir şey bekliyoruz.
İkili bir performans var gibi. Böyle kaya adamlar gibi.
Çok iyi bir şey var. Çok çok var.
Ne var? Var mı bir şey gerçekten?
İnanılmaz çok e,
Evet, anlatacağımız bir şey var.
Pekala.
domates agalar var ondan sonra. E, oturuyorlar, sohbet ediyorlar. Diyorlar ki, E beşi gösteriyorlar. Diyorlar ki e, kardeşim buralar diyor çok dikkat edilmesi gereken yer, arabalar geçiyor çok sık.
Daha sonrasında devralayım.
Ondan sonra
Sağ domates.
O neydi peki, devralayım anlatamadın sen.
Hayır, yok o şekilde değil.
hayır pasta pasladım çünkü iki kişi çalışıyoruz yani, değil mi?
Birlikte. Aynen öyle.
Aa, ikili komedi grubu.
Sağ domates ve sol domates var.
Tabii.
Bunlar karşıdan karşıya geçmeye çalışıyorlar. Sağ domates sol domatese diyor ki, evet
Ama bak ikisi de arkadaş, ne güzel.
Evet.
arkadaşlar dikkat et araba geliyor diyor. Sol domates de diyor ki
Şeklinde.
Tebrik ediyorum sizi. Bu domates esprisiyle ilgili yaklaşık kaç yıldır bir çalışma var?
biz altı yıllık arkadaşız.
Peki hala arkadaş kalmaya devam edecek misiniz? Evet veya hayır, çok basit bir soru.
Evet.
Tabii ki evet.
Pekala o zaman bu...
Harbi bir performans bekledim ben de ya.
Ama karga geliyor şimdi.
Ne geliyor?
Hayır.
Karga.
Ha daha bitmedi performansınız.
Ya gelsene buraya ya.
Vay be!
Ya lan daha karga taklitleri var be. Avradını s**eyim.
Ne oluyor oğlum ya?
Ağaç devrildi sandım ya.
Evet. Buyurun.
Ee, karga taklidi yapıyor. Şiddetli iyi. Böyle bir şey yok.
En iyi karga taklidi yapana iki yüz lira.
Böyle bir şey yok.
En iyi karga taklidine.
Otur bir ya. Deli Bedri.
Aranızda en iyi karga taklidini ben yaparım diyen bir arkadaş var mı? Duyun bir tane. Olmaz. Yap bir tane karga.
Yok bende karga yok.
Karga görsünler.
Bende bak.
Yap.
Yapma. Otur otur şuraya.
Ben vazgeçtim.
Buyurun. Pekala. elli elli.
Alkışlarla.
Merhaba.
Merhaba.
İsminiz? Şerzan, Kerim, Abdullah. Abdullah. Nereden geliyorsunuz? Pekala. Yarışmamızın formatını biliyor musunuz?
Evet, sayılır.
E, güldürüz güldürüz. Tamamen orijinal bir content. Bilinmeyen bir format. Daha önce T V'de denk gelmediniz. Eğer güldürürseniz buradan para ödülüyle ayrılacaksınız. Güldüremezseniz biner liranızı alacağız. Telefonla rahatsız edeceğiz. Stajyer avukatlar sizi arayacak. Her şeye rağmen okeysiniz. Pekala.
Var mı bizi güldürebilecek?
Aranızdaki en komik kim?
En komik bu.
Abdullah sensin en komik.
Apo patlat bir şaka.
Ne yapacağım ki abi?
<laughs> Gel Apo gel.
<laughs> Lan Apo. Apo. Bu da şey...
Üçünüzün, üçünüzün.
Apo beni de koparmaya çalışıyor, görüyor musun?
Yüzlük güldürdün. Sizi tekrar bir tanıyalım.
Adım Muhammed. Büyükada'da yaşıyorum. Burada çalışıyorum. Başımdan geçen bir hikayeyi anlatacağım bugün. Öğle saatleri, karnım da acıkmış.
Ya dur be.
Neyse dedim, bir arabalık boş yerim var dedim. Onu da doldurayım da dedim. Ondan sonra gidip yemek yiyeyim. Neyse abi bir baktım arabanın bir tanesi geliyor ama bir sağ yapıyor bir sol yapıyor falan. O Allah dedim, başımıza iş aldık galiba. Bir tane yaşlı bir teyze.
Yaşlı teyze, evet.
Oh. Yaşlı bir teyze geldi neyse abi. Camı indirin yardımcı olayım dedim. Elini böyle yaptı. Neyse abi geldi, yanaşayım yanaşayım dedi böyle. Tak benim arabanın arkasına vurdu. Dedim arabaya vurdunuz. Yine böyle yaptı. Yine bir şey söylemedim. Neyse park etmesi için tekrardan yardımcı oldum. Kapısını açtım. Hoş geldiniz efendim dedim. Bana şöyle döndü bak. Bana mı yürüyorsun lan yavşak dedi. Ondan sonra ben de yüzüne baktım böyle. Baktım, baktım, baktım. Otopark dedim, ücreti yok dedim. Benden dedim. Teşekkürler dedim. Arkasını döndü gitti. Bana yavşak dedi. Gülsenize işte daha ne?
Sen ne diyorsun patron?
Sabahtan beri boş boş şeylere güldünüz ya.
Öyle bir final bekliyordum ki yani işte evet evet gerçekten öyle bir şey. Bana mı yürüyorsun yavşak? Tabii ki size yürüyorum. Gel lan buraya yavşak.
Abi ne işimizden oluruz ya. Çalışıyoruz.
Güzel bir final bekliyordum.
İyi hikaye ama.
Ama yine de ayağınıza sağlık. Allah razı olsun, iyi ki geldiniz. Ha, o teyze bendim. Son bir arkadaşımız. Ödülü arttırıyorum. Büyük ödül beş yüz T L.
Hoppa!
Ne?
<laughs> Oğlum ya ne diyorsun ya?
Kim dedi onu?
Ey Kadıköy, güldürene beş yüz lira. Uras Kaygılaroğlu bizi duyuyor musun?
Kral minik bir şaka yapabilir miyim?
Minik bir şaka. iki yüz ellilik o zaman.
Erken gelen Ali biçim ne der?
Ne der?
Lan be.
İyi, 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 iyi. iki yüz elli.
İyi. Başka bir tane bak bir tane şaka yaptı. dört saniyesini aldı.
Hanım hanım bunlar benim yavrularım.
yüz lirası var.
Eski günlerin hatırına. Eski günlerin hatırına ver.
Oğlum seninle problemim var ha, seni s**eceğim ha.
Aa, güldüm. Gel onu burada yap.
Devam.
Gel.
Ne seversin? Mahun, ceviz, tabutu hangi ağaçtan tercih etsinler?
Fark etmez ya.
Oğlum seninle problemim var ha, seni s**eceğim ha. Öyle benim karşımda durma, senin a**ına koyacağım ha.
Aa, güzel. Son para. Yok yere yaygara yapmışım bin beş yüz final diye.
Harbi. <laughs> Borçlu kalacaktık.
Benim hatam.
Birine borçlanacaktın mal gibi. Güldürene borçlanacaktın.
Benim hatam. Seninle problemim var ha.
Seni s**eceğim ha.
Ben seni s**eceğim ha.
Buyur abi.
Güzel taklitti.
Merhabalar, nasılsınız? Beni bir kere güldürürseniz size dört yüz Türk lirası armağan etmek istiyorum.
Teyzem bir yerlerden tanıyorum seni.
Kaçın, koşun, koşun, koşun.
Sizi daha önce Kadıköy Kalamış Büyük Kulübü'nün orada görmüş olabilir miyim?
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. İyi ki varsınız.
Teyzeciğim buraya gelirseniz elinizi öpeceğiz. Çitler var diye. Hocam say.
Evet bak biliyor. Tabii.
Ama alnına koymayacak.
Senin ne mal olduğunu biliyor.
Pekala teyzeciğim, dikkat edin kendinize.
Çok sağ olun. Ne yapsak böyle daha dolu bir parka falan mı?
Bu arada abi üstündeki parfüm Issey Miyake geçen günlerde vefat etti.
Hangi dayıyla? Dayıyla yok ya pardon.
Aa, güzel bilgi, yüz liralık.
Ne o?
Üstümdeki parfüm Issey Miyake geçenlerde vefat etti. Güzel bilgi. Bilgi para eder baba. De hadi ama artık.
Vay oğlum sen kaç lira aldın?
<laughs> Hadi. Sevgili arkadaşlar, bugün Kadıköy Belediyesi'nde Güldürüz Güldürüz adlı yeni kontentimizin ilk demosunu çektik. Ve patron son dedi.
Ben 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 hiç tatmin olmadım. Kesinlikle sondur. İstanbul'un en komik semtine gelip böyle parayı cebimizde kalacak halde çıkıyorsak buradan hiçbir semtte sokakta muhtemelen bizi güldüremeyecekler.
Bence şöyle yapalım kral. Eğer ki
Discord'da güldürebilirler de sokakta olmuyor.
ben güldürürüm diyen Antep, Urfa, Siverek aynı yer. Urfa, Siverek aynı yer. Oraya bir gideceğiz zaten. Orası belli oldu. Şehir şehir yazın. Belki gelebiliriz patron. Arada bir sokak lezzeti videosu.
Ama Antep, Urfa, Diyarbakır yani güldürürler merak etme.
Yani evet. Eğer ki böyle bir iddianız varsa sevgili arkadaşlar, ne olur aşağıdaki başvuru formlarından Mert Hoca.
Hayır, T V sekiz et başvuru nokta com'a yollasınlar. Onlar da uğraşsın bakalım hadi.
Tüm emekçi mizahçı kardeşlerimize bize videoda iştirak ettiği için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ulan Fes. Rapapapa rapapap rapapapa rapapap rapapapa rapapap gül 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 gül. Rapapapa rapapap rapapapa rapapap rapapapa rapapap gül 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 gül.